Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yarın listelenecek bir coin'i birlikte inceleyeceğiz. Büyük bir borsada listelemesi olacak KuCoin borsasında. Sadece KuCoin borsasından almak isterseniz bu coin'i alım satım da yapmak isterseniz açıklamalar kısmına ömür boyu indirimli KuCoin borsası linkini bırakacağım. Gördüğünüz gibi alım satım 21 Nisan, yani yarın bayramın ilk gününde. Bu arada şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. 21 Nisan saat öğlen 1'de, çekme işlemleri de 22 Nisan 2023 saat öğlen 1'de. Toplam arz yaklaşık olarak 7 milyar, piyasa değeri 154 milyon dolara yakın. Çıkma tarihi de 2018 yılı, dolaşımdaki arz 2 milyar. 24 saatlik CEX hacmi 714 bin dolar. Bu şekilde. Peki bu coin nedir, ne değildir onu bakalım. Arkadaşlar bu Locus Coin tam merkeziyetçilik ve yüksek performans elde eden genel blok zinciri Locus Chain'in yerel kripto para birimi. Blok zinciri üzerinde birçok işlemin gerçekleştirilmesini sağlayan ve Locus Chain ana ağ resmi olarak başlatmaya hazır olduğunda ERC20 olarak değiştirilebilir hale gelecek dijital para birimi. Projelerine bakalım. Projeleri neymiş? Locus BFT konsensus algoritması uygularken DAG tabanlı EVTC defter yapısı aracılığıyla yüksek işlem hızını korumayı hedefliyor. Ekstra olarak düğüm ve işlem sayısı artsa bile istikrarlı işlem süresini koruyabilen son teknoloji blok zinciri protokol olarak geliştirilmiştir. Yüksek performanslı bir halka açık blok zinciri olduğu görülmekte. White paper'ı da orada. Hangi ülkeye ait bakalım. Sangyun Lee tarafından kurulan CEO'luk görevini yürütülen proje Güney Kore merkezli olarak faaliyetlerine başlamış. Teknoloji ekibinin başında Yang Jung-ru CTO ve teknoloji direktörü olarak görev yapmakta. Kullanım alanları da jeton ekonomisine bakıldığında akıllı sözleşmeleri kullanarak yeni işletmeler ve jetonlar oluşturmak için kullanabildiği görülmekte. DeFi oyun parası ve gayrimenkul ticaret platformu olarak kullanabilmekteymiş. Takas işlemleri, işlem ücretlerinin ödenmesi, POS yönetimi ile teşviklerin verilmesi gibi yatırım gibi geniş bir kullanım alanına sahip arkadaşlar. Benzersiz yapan neler? Dünyanın ilk pratik olarak kullanılabilen blok zinciri, yüksek performanslı ve halka açıkmış, tam ademi merkeziyetçi teknolojilere dayalı olarak kamu blok zincirlerinin performans ve ölçeklenebilir sınırlamaları sorunlarına değiniyor. Vesaire vesaire. Avantajları: işlem ücretleri önemsenmeyerek madencinin kolayca çalıştırılması ve blok zincir ağının istikrarı sağlanır. Piyasa beklentileri proje hedefleri açısından olumlu seyretmektedir.
Locus fiyatında görülecek volatilite nedeniyle riskli bir varlık olduğu değerlendirilmektedir. Hangi borsalarda var? Ya benim dediğim gibi tabii ki bu 3 borsadan bir şu borsayı biraz biliyorum. KuCoin borsası büyük bir borsa diğerlerine nazaran. Baya büyük bir borsa. Yarın listelenecek. Fiyatta da güzel bir pump gelebilir arkadaşlar. Yani şimdi bunu ilk ben duyuruyorum belki de. Haberiniz olsun. Locus Chain yarın saat 1'de ön satış, yani açık olarak ön satış dediğime bakmayın. Satışı, alım satımı açılması olacak. KuCoin borsasında açıklamalar kısmına KuCoin borsası kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kayıt olarak ömür boyu komisyon indirimi kazanabilirsiniz ve 50 dolarlık yatırımınıza buradan bir çark gibi bir kutu var. 500 dolar, 5 bitcoin, 5 Ethereum sürpriz kutu, komisyon iadeleri ve Tether, 10 Tether, 50 Tether kazanabilirsiniz. Burada sürekli etkinlikler var. Bu görevleri tamamlayarak. Bunu unutmayın. Evet, videomuz bu kadar dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın.